Merhabalar YouTube ve sevgili Bloodborne severler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, en son lambaya açılan bir tane kısa yolu e, oluşturmuştuk, kısa yolu açmıştık. Şimdi buradan geri dönüyoruz. E, şuradan sol taraftan aşağıya inmeyin. Orada iki tane büyük düşman e, volta atıyorlar. Onlar şu an için sizleri biraz zorlayabilir veya bizleri biraz zorlayabilir. E, onlarla şu an uğraşmanın çok bir katkısı yok. Şimdi e, ilk yapacağımız iş şuradan ilerlemek olsun. Veya ilk önce pardon, ilk önce şu, ilk önce şuraya yapacağız. Affedersiniz. İlk önce şuraya yapacağız. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada bir tane düşman var. Onu öldüreceğiz. Şurada yine bir tane saklı kalmış düşman var. Kendisini öldüreceğiz. Böyle karanlık mekanlarda mesela görmekte zorlanıyorsanız, hani ekran parlaklığınızdan kaynaklı olabilir. Ee, belki e, gündüz oynuyorsunuzdur. Hani mekanı görmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Şu şekilde meşaleye geçebilirsiniz. Hani meşaleyi almıştık zaten. O bir önceki e, videoda büyük bir düşmanı öldürdüğümüz zaman. Bu şekilde meşaleye geçip meşaleyi kullanabilirsiniz. Meşale aynı zamanda kimi düşmanları korkutur. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada iki tane kurt adam var. Bir önceki videoda bu iki tane kurt adamı görmüştük. Ee, o iki kurt adamı gördüğümüz aslında köprüye çıkmış durumdayız. Şurada soldan devam ederseniz ilk boss'a gidiyorsunuz. Şu anda ilk boss'a gitmeyin. Ee, siz, e, bize zorlar yani şu an ilk boss. Kurt adamlara yaklaşın. Şu an bunları bizim için çok güçlüler. Bunları cheese'lemenin bir yolu var. O da şu. Şu an olduğum yere gelin. Buradan içeri giremezler. Saldırabilirler. Yani saldırıları bu, o kapıdan buraya gelir gördüğünüz üzere. Ama içeri giremezler. İçeri giremeyecekleri için burası biraz güvenli sayılıyorsunuz. Yani saldırsalar bile canınızı e, iyileştirme imkanınız oluyor. Kendinizi toparlama imkanınız oluyor. O yüzden önce kurt adamları buraya getirip burada öldürün. Çünkü şu an özellikle oyunun bu noktasında bu kurt adamlar bizim için çok güçlüler. E, öyle rahat bir şekilde yenebileceğimiz düşmanlar değiller. Ve bunlar klinikte öldürmüş olduğumuz yarı canlı kurt adamdan çok çok daha e, tehlikeliler diyebilirim. Hem damage anlamında fazla vuruyorlar hem can anlamında daha fazla cana sahipler. O yüzden en güzeli yaklaşır mısınız sevgili kurt adam bey? Hop. Wow. Canımın bir kısmını geri almaya çalışıyorum. Öldünüz mü? Öldünüz. Gayet güzel. Can basalım. Canımız full olsun. Şunu şey yapalım, kapatalım. Şimdi buradan ilerliyoruz. Buralarda bir notlarımda evet, bir şey yok. Okey. Şu taraftan çıkmıştık. Kurt adamları orada görmüştük. Şimdi buradan karşıya geçip buradan aşağı iniyor olacağım. Buradan sağ tarafa baktığımızda aşağıdaki meydanı görüyoruz. İşte bu meydanda ilerleyerek e, hareket ettik. Sanırım şurada bir tane item kalmış. Çok o bir şey item'ı değil, yanlış düşünmeyin. Yani lootlamadığım bir item değil. Daha çok e, öldürmüş olduğumuz düşmanlardan düşen e, bir item büyük ihtimal. E, orada çünkü lootlanacak bir item yok. Hop, Bloodstone Shard'ı aldık. Şimdi şurada biraz gizli sayılabilecek bir bölge var.
Şunları kırarsanız şuradan devam edip şu merdivenden aşağı inme imkanınız oluyor. Bu merdiven aşağı inmek çok dert değil de esas şurada bir başka merdiven var. Oradan aşağı inebilirsiniz. Hop. Burada uzun e, versiyonuna geçin elinizdeki silahın. Şimdi ilk yapacağım şey şu soldaki düşmanı öldürmek. Çok fazla gitti. O kadar gitmesini beklemiyordum. Heh. Şu yanına yaklaşıp e, şey yapmaya çalışıyorum. Agrolamaya çalışıyorum. Kendisi böyle eğer iki ağır atak yapmışsa şu şekilde ağır ataklarla e, kendisini öldürüyor olacağım. Bu düşmanlar bizim için biraz e, güçlü düşmanlar. E, aklınızda bulunsun. Hani öyle hafife almayın bunları. Bu düşmanı öldürdükten sonra eğer buradaki düşman ileri gitmişse şunu öldürmeye gidebilirsiniz. Soldaki düşman ileri gittiğine emin olun. Çünkü o bunların içerisindeki en sıkıntılı düşman diyebilirim. Hani diğerleri bunun yanında neredeyse e, çocuk oyuncağı kalıyor diyebilirim. Çünkü bu hem çok uzağa gidiyor hem de cümlemi tamamlayamadan çok fazla hasar e, vuruyor olacak. Şu oyunun sesi çok fazla çıkıyormuş gibi gözüküyor. Biraz sesini kıstım. Videoları çekene kadar insan hani videolardaki sesini çok e, ayırt edemiyor. Hem Dark Souls'da hem Sekiro'da benzer sorunlar yaşadığımız oldu. Umarım sıkıntısızdır. Yani ben şu an göz ucuyla bakınca fark ettim. Çok dert olacağını zannetmiyorum ama yine de birazcık olsun kısmış oldum oyun sesini. Bakıyorum bir item düşürdü mü diye. Gördüğünüz üzere baya baya yere yıkıldıktan sonra bir tane Molotov kokteyli düşürdü. Şimdi ben az önce sahip olmuş olduğum Blood Echo'ları kaybettim. Gördüğünüz şu an sağ üstte benim e, doksan altı Blood Echo'm var. Aslında daha fazla vardı. İşte onları alabilmek için benim o öldüğüm bölgeye geri dönmem lazım. Geri dönebilmek için yine aynı e, süreçten geçmemiz gerekiyor. Kurt adamları çekiyorum yanıma. Bu tür e, buna cheese'leme deniliyor. Yani e, kolaya kaçma diyebiliriz Türkçesine. Bu tür cheese'leme yöntemlerini kullandığımız birkaç farklı yer olacak. E, özellikle başlarda birkaç farklı yer olacak. Oyunun ilerisinde sadece ve sadece birkaç farklı e, ne diyebilirim? Mini boss'ta biraz e, cheese kullandığımız olacak açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşı öldürdük. Hı. Gel yavrum gel.
Düşen itemları almış olayım. Wow. Sanırım öldürdüm. Gayet güzel. Eğer ki can potunuz biterse bu düşmanları ve şuradaki devi öldürerek e, can potu farmlayabilirsiniz. Olabiliyor. Yani ben ilk oynadığımda şu an olduğumuz bu köprüye gelememiştim. Can potlarım bitmiş ve tekrar başlamıştım. Oyunu ilk kez oynadığım zaman da. Hani <laughs> eğer sizde öyle bir şey yaşanmışsa bu çok normal bir durum. Ee, bunu kendinize dert etmeyin derim. Şunu aşağı iniyor olacağım. Yine aynı sırayla ilerliyorum. Önce soldaki düşmanı öldürüyorum. Şimdi şeyi merak ediyor olabilirsiniz. Bu düşmanları öldürmek zorunda mıyız ya? Hani e, ne bileyim biri gittiği zaman ilerlesek olmaz mı gibi düşünüyor olabilirsiniz. İmkanınız var. O şekilde ilerleyebilen arkadaş olursa olsun. Benim öldürüyor olmamın sebebi bir, bunları nasıl öldürülebileceğini gösteriyor olmak. İki, ben bu bölgeyi keşfedeceğim için arkada düşman bırakmak e, sıkıntı olabiliyor bazen. Yani bu düşmanlar bir anda arkanızdan gelip e, sizi öldürebiliyorlar. E, bir düşman bilerek ölmek, bilmeyerek ölmekten daha bence şey e, önemli en azından video falan çekerken. O yüzden ben e, bunları öldürerek ilerliyor olacağım. Şimdi bu düşmanın, hani ben az önce öldüren düşmanın gözlerinin parladığını görüyorsunuz. Gözlerinin parlıyor olması demek bu düşmanı öldürdüğüm zaman ben kaybetmiş olduğum e, Blood Echo'mu geri alacağım demek oluyor. Hop. Evet. Oil Urn'u aldık. Şurada bir tane item var. Ona şu an gitmeyin. O item'a şu an gitmeyin. Ee, başınıza bela olur. Nedenini birazdan göreceksiniz. Bir aksilik olmazsa. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Aşağı iner inmez bana bir sürü fare saldırıyor olacak. Hop hop. Onları ben de öldürüyor olacağım. Fareler yavaş saldırırlar ama sayıları fazla olduğu için bazen tehlikeli yaratıklar haline alabiliyorlar. Şu fareye doğru ilerlerken şeyinizi büyütün. E, silahınızı büyütün. Hop. Şimdi şurada sol tarafta yukarıda beni az önce öldüren düşmanın bir e, diğeri mevcut. Kendisini öldürüyor olacağız. Dediğim gibi hani bu silahın ikinci vuruşu düşmanları aşağı atar. O kadar aşağıya düşmüşse, yani şu an düştüğü yere düşmüşse oradan buraya çıkamaz. İçiniz rahat olsun. Şimdi burada oyunun ilk armor setini aldık veya kıyafet setini aldık. Hunter setini aldık. Ee, çok uzun bir süre bu seti kullanıyor olacağız. Ee, oldukça başarılı. Statlarımızı yükseltiyor, defansımızı arttırıyor. Ee, gayet iyi setlerden bir tanesi. Hem burada hem oyunun ilerleyen bölgelerinde belli noktalarda duruma göre e, setlerimizi değiştiriyor olacağız ve bu sette fiziksel damage'a karşı özellikle e, bizleri koruyacak setlerden bir tanesi olacak.
Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi buradaki item'ı neden almadık? Şimdi buradaki item'ı almak için şöyle piksel piksel gitmemiz gerekiyor. Eğer kaçırırsak dümdüz aşağı düşüyoruz ve karşımıza bir tane fare vardı. O fare bizi atlayabiliyor. Bazen şu, buradan düşmek şuradaki düşmanı agrolayabiliyor. E, isteyeceğimiz şeyler, senaryolar değil bunlar. Şimdi şuradan aşağıya düşmek için yine e, şey yapabilirsiniz. Yani bu tahtaya düşeyim. Sonra bu tahtadan işte aşağıdaki tahtaya düşeyim şeklinde ilerleyebilirsiniz. Düşerken kayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu düşman aşağı düştüğü için kendisi burada savaşmaya benim devam etmem gerekiyor. Ama siz de aşağı düşmemişse uğraşmanıza gerek yok. Sizin savaşacağınız düşmanlar yerdeki bu düşmanlar. Şimdi burada işinizi kolaylaştırmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada çok fazla düşman var e, yerde bekleyen. Bunların hepsini biraz daha hızlı öldürmek adına bir tane Molotov kokteyli atabiliriz. Yani şu an elimizde on tane var. Molotov kokteyllerini çok sık kullanmayın. İlk boss'ta özellikle çok fazla işimize yarayacak. Ee, o yüzden çok sık kullanmam, kullanmamanızı öneririm. Ama yine de burada mesela bir tane kullanmakta fayda var. Gördüğünüzde canlarını bir yarıya indirdi yani. Yani şunların vurduğum damage bu olduğu düşünecek olursa bunların canını yarıya inmiş olması çok sevindirici bir senaryo. Anasını. Okey. Oo, burada ölmek istemiyorum. Hanımefendi, burada ölmek istemiyorum. Bu üzerimize yürümesi değil, bize saldırma hareketidir. Hani size yaklaşıyor gibi düşünmeyin, size saldırmaya çalışıyor şu an. Öyle ellerini savura savura gelirken. Şimdi şurada bir tane merdiven var. Merdivenle yukarı çıktığınızda bambaşka bir bölgeye gidiyorsunuz. Oraya henüz gitmeyin. Ee, pardon. Yanlış ifade ettim. Soldan gidebildiğimiz bir bölge var. Oraya henüz gitmeyin. Sağdan gidebildiğimiz bölge var. Oraya henüz gitmeyin. Şurada bir tane merdivenimiz var. Bu merdivenle yukarı çıkıyor olacağız. O iki bölgenin keşfini birazdan gerçekleştiriyor olacağız. Buradan çıkıyor olma sebebim e, buradaki bir yan quest'e başlat, başlatıyor olmak. Yan quest'in başlangıcını veriyor olmak. Startını veriyor olmak. Hop, aynı zamanda bir başka shortcut'ı e, göstermek diyebilirim. Bunları öldürdük. Şimdi burada Madman's Knowledge'ı aldık. Madman's Knowledge kullanmamız durumunda bizim sağ üstteki insight olan, o göz olan işareti e, bir yapıyor. Bir yapmasıyla birlikte biz artık level up yapabiliyor oluyoruz. Yani level up yapma imkanımız oluyor. Boss'u öldürmeden önce eğer ki level up yapmak istiyorsanız buradan bu item'ı lootlamanız yeterli.
Şimdi ben bu item'ı lootladım ve bu item'ı kullanmak istiyorum. Kullandım. Sağ tarafta gördüğünüz üzere bir yazmaya başladı. Şimdi burada bir tane kız çocuğu var. Kendisiyle konuşun. Kendisi diyor ki babam avdan geri dönmedi. Çok uzun zaman oldu. Annem de onu, onu bulmaya gitti. Ama o da geri dönmedi. Annemin nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, bana annemi, yani anne, annemi benim için bulabilir misin diyor. Evet diyeceğiz. Bize bir tane müzik kutusu veriyor. Teşekkür ediyor. Aynı zamanda diyor ki babam diyor bizleri unuttuğu zaman biz kendisine bu müzik kutusunu çalardık. O da bizleri hatırlardı. Annemin bu müzik kutusunu almadan dışarı çıkmış olması komik. Hay şapşal annem gibi e, böyle tatlış bir diyaloğu var. Bu diyalog ve bu müzik kutusu önemli. İkinci boss'umuz da oldukça işimize yarayacak. Aynı zamanda hüzünlü bir e, yan quest'in, yan görevin e, başlangıcını vermiş olduk diyebilirim. Burayı zaten hatırlıyorsunuz. Köpeklerin olduğu e, kısa yola geri dönmüş oldum şu an. Şuradan devam ediyorduk. Buradan karşıya geçtiğimde e, lambanın olduğu yere gidiyor olacağım. Lambanın olduğu yere gidiyor olmamın sebebi level up yapmak istiyor olmak. Level up'larımı yaptıktan sonra bir sonraki bölgeyi keşfediyor olacağım. Ve sonrasında e, bir aksilik olmazsa ilk boss'umuza gidiyor olacağız. Şuradan Hunter's Dream'e geçelim. Şimdi level up'ları neye göre yapacağımızdan bahsetmekte fayda var. Hani bunu ikinci videoya e, koymuş olduk. İkinci videoya e, aktarmış olduk. Level up kısmında bahsetmek daha uygun olur diye. Şimdi bu merdivenlere, bu dostları görürseniz bunlarla konuşun. E, kendilerinin size vereceği şeyler olabilir. Bunları alın. Beckoning Bell ile Silencing Blank'i verdi. Beckoning Bell online co-op yapmanızı sağlıyor. Başka insanların dünyalarına gidip onların bossları kesmesini veya alanları temizlemesine yardımcı oluyorsunuz. Silencing Blank summonlamış olduğunuz dost, arkadaş veya online oyuncuları ya da N P C'leri e, desummon etmenizi sağlıyor. Yani onları geri gönderiyor. Summon'ı iptal ediyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Burada da P V P endeksi bir e, Hunter Bell'i alıyor olacaksınız. Burada bir tane N P C karakterimiz var. Gherman. Kendisi ilk Hunter'lardan, ilk Hunter, yani ilk avcı, bu avcı atölyesinin kurucusu e, ve ilk e, mensuplarından bir tanesi. Şurada e, şeyimiz var. Silah upgrade e, standımız var. Buradan silah upgrade yapabiliriz. Mesela ben artı bir yaptım. Yapmak için neye ihtiyacı duyduğumuz sağ üstte gözüküyor. Required yazan kısımda iki yüz seksen yazıyor. iki yüz seksen tane Blood Echo'ya ihtiyacımız var. Alt tarafta da beş kırmızıyla yazılmış. Bir yanında da parantez içerisinde bir var. Bir benim sahip olduğum, beş ise up-, upgrade etmek için ihtiyaç duyduğum ma-, materyal sayısı, beş tane Bloodstone Shard'a ihtiyacım var şeklinde gözüküyor. Buradan upgrade ettik. Silahlarımızı buradan upgrade edebiliyor olacağız. İleride başka özellikler de geliyor olacak. Şurada bir tane, e, rune koyma imkanımız olacak. Bunlar ileride elde edeceğimiz özellikler, aklınızda bulunsun. Gherman'ın burada sunmuş olduğu diyaloglardan bir tanesi, buradaki her şeyi kullanabilirsin. Eğer hoşuna gidecekse, e, bu taş bebeği bile şeklinde bir, e, yorumu var. E, Aklınızda olsun diyeyim. Şimdi bu bölgeye gelmeden önce Madman's Knowledge'ı kullanmanız lazım ki bu taş bebek ayak, ayağa kalkmış olsun. Eğer buraya gelip Madman's Knowledge'ını kullanırsanız ve Insight'ınız bir olursa, sağ üstteki arkadaştan bahsediyorum, bir olursa bu arkadaş burada hala yatıyor halde olur. Reload atmanız gerekir. Reload atmak da şudur. Buradan Exit Game yapıp tekrar oyuna devam et şeklinde e, oyuna geri dönersiniz. Aklınızda bulunsun.
Hello, I
Kendisiyle konuşun. Bu açılış sinematiğinde "Oh, you have found yourself a hunter" e, diyaloğunu söyleyen karakter.
Very well.
Şimdi bizim dediğim gibi ana focus olacak, yani ana odağımız şu dört stat olacak. E, şu an damage'ımız gayet iyi. Damage'ımızı arttırmamızın bir anlamı yok. E, bir anlamı yok değil, yani daha fazla damage vurabiliriz ama gerek yok. Bir de oyuna yeni başlayan arkadaşlara destek olması anlamında e, ilerliyor olacağız. O yüzden ben şimdilik Vitality'yi on beşe çıkarmak istiyorum. Vitality'miz on beşte olsun. Ee, dilersek Vitality on beş yaptıktan sonra S T R'yi on beşe ya da Endurance on beşe çekebiliriz. Stamina'mız artması adına. Ben Stamina'yı ilk başta on beşe çekmek e, taraftarıyım. Ya da Stamina'yı bir on iki on üç yapıp S T R'yi on beş yapıp sonra tekrar Stamina'yı on beşe çıkarma taraftarıyım. Oyunun bir noktasında Arcane'e de veriyor olacağız. E, ben veriyor olacağım. Sizin vermenize gerek yok. Bu Arcane'e vermeniz durumunda e, bir yerde bir tane cheese'de faydası olacak. Bir, bir noktada da ben oyundaki belli başlı büyüleri vesaire gösterebilmek istiyorum. O yüzden Arcane'e veriyor olacağım. Video içeriği dolayısıyla aklınızda bulunsun. Odak noktası olarak şu dört stat'a vermeye devam edebilirsiniz. Şu ikisi damage'ınızı güçlendiriyor olacak. Şu staminanızı, şu da canınızı arttırıyor olacak. Şimdi burada bahsetmediğim e, bir konu var. Onu şuradan göstermek istiyorum. E, yeni başlayan arkadaşlar açıklama olsun diye. Şu an Hunter's Axe e, item'ı üzerinde duruyor. Seçili, yani o seçili olan item o. İkinci sütuna bakarsanız alt tarafta Attribute Bonus D ve E yazıyor. D olan S T R, yani Strength statına benzer bir ikona sahip. Bu demektir ki Strength statında ne kadar puanınız varsa o puanlara D oranı e, çarpılarak damage vuruyorsunuz demek. Aynı durum skill'de E, yani skill statınızda ne kadar puan varsa o çarpı E kadar e, damage vuruyorsunuz demek. Şimdi çarpı E çok bir şey ifade etmiyor olabilir. E, onu şu şekilde açıklayayım. Bunlara scaling deniliyor. Yani e, oradaki harf ne kadar yüksekse o kadar fazla damage vuruyorsunuz demektir. En yüksek olarak S e, harfi geçerli. Yani bunu Türkçe yorumlamak gerekirse süper gibi düşünebilirsiniz. Hani Japonca'dan geldiği için, Japonca'da S öncelikli olduğundan dolayı S. E, sıralaması şu şekilde: S, A, B, C, D, E. F yok. E, sıralama bu şekilde. Mantık olarak da şöyle çalışıyor. Diyelim ki benim silahım şu an e, S T R'den D statı alıyor. Ben de diyelim ki on e, şey olsun, S T R olsun. Ben e, S T R'm on iken E, D statıyla yüz damage vuruyor olayım. Eğer ki D yerine S olsaydı yüz elli damage vuruyor olacaktım. Hani veya A olsaydı yüz kırk damage vuruyor olacaktım gibi düşünebilirsiniz. Hani scaling bunu ifade ediyor. Aynı zamanda sahip olmuş olduğunuz Blood Echo'ları gelip burada Acquire Items diyerek farklı şeyleri almakta kullanabilirsiniz. İşte Blood Vial olabilir, Molotov Cocktail olabilir. Bunlar tamamen size kalmış. Hani belki e, oyunun bu noktasında biraz böyle hani iş kendimizi güvenceye almak adına elimize kalan e, Blood Vial'larla Molotov Cocktail almış olmak iyi olabilir. Nasılsa ilk boss'ta bolca kullanıyor olacağız. İşimize gelir. First Floor Sick Room, bu oyuna başladığımız yer Central Yharnam, e, şu an kullanmakta olduğumuz şeyi ifade ediyor. E, lambayı ifade ediyor. Bu lambaya geri döneceğiz ve bir sonraki videoda buradan devam edip kalan bölgeyi keşfedip boss'u, ilk boss'umuzu kesiyor olacağız. Orada görüşmek üzere.